Hadi arkadaşlar hadi. Hadi çabuk olun, çabuk olun, çabuk olun. Hadi içeri, hadi. Hadi içeri. Hadi aslanım, hadi içeri, hadi.
Filiz!
Filiz!
Sema!
Buradayız, buradayız. Yılmaz.
Filiz!
Filiz! Allah'ım sana şükürler olsun. İyi misin?
İyiyim.
Ali'ye haber verdin değil mi?
Verdim ama yine de geleceğini söyledi. Seni arayacaktı, aramadı mı?
Belki de duymadı. Gelsin de kapıya yaklaşmasın yeter.
İyi misin? Çok korktun mu?
Korktum tabii. Biz biraz aramaya çalıştık ama.
Hemen dışarı çıkın çabuk.
Memur bey, biz koridorları aradık ama orada hiçbir şey yok.
Tamam, siz dışarı çıkın. Mekan çok büyükmüş. Az zamanımız var çocuklar. Bulamazsak dışarıya çıkıyoruz, tamam mı? Bina her an havaya uçabilir. Dikkatli olun. Hadi arkadaşlar, hadi.
Duydunuz değil mi? Bina havaya uçacak.
Hadi
acele edelim. Şüpheli birini görmediniz değil mi?
Ben son anda geldim.
Aa, bir dakika, bir dakika. Burada bir adam gördüm. Kadınlar tuvaletine girdi. Hatta Melahat ablayla dışarı çıkardık ama bizden sonra tekrar girdiğini gördüm.
Siz çıkın, ben hemen geliyorum.
Yılmaz, nereye gidiyorsun?
Filiz!
Ömer çıkar onları hadi.
Filiz gel. Filiz hadi.
Yılmaz!
Siz şuraya bakın.
Bombanın yerini bulduk. Kadınlar tuvaleti. Burada.
Siz de dışarı çıkıyorsunuz Yılmaz Bey.
Ya bırakın kardeşim, benim karım içeride ya! Arkadaşım, arkadaşım, senin için tehlikeli. İçeri giremezsin. Ya benim karım içeride! Bakın, giremezsin dedim. Giremezsin.
Ali.
Bu tarafa alın arkadaşlar.
İyiyim Ali. Niye bağırıyorsun ya?
Hemen dışarı çıkartın. Hadi.
Gel, gel. İyiyim, merak etme.
Çıkmadı Ömer.
Tamam Filiz gelir şimdi.
Onu bırakamam.
Filiz saçmalama.
Filiz.
Yılmaz.
Filiz.
İyi misin? Canım.
İşlem tamam müdürüm.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.